Hacı Usta, kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Bana bir tantuni yapar mısın?
Hemen, hemen abicim yapalım. Yapalım abicim. Şöyle. Kuzu abi.
Of, kuzu tantuni.
Adana ciğer tantuni yani Anteplilerin kavurma diye geçen şey abi bu.
Evet.
Antep, Adana karışık. Herkes bir şey söylüyor yani. Ama biz tantuni. Adana usulü tantuni.
Adana usulü tantuni, ciğer tantuni.
Aynen öyle. Adana usulü ciğer tantuni. Şu kırmızılığa bak abi. Bak.
İşte lezzet o.
Abi. Kesinlikle boşa gitmez abi. Şöyle. Şöyle. Arkamızı da atalım abi. Şuradan. Şöyle. O en son hamle.
Şifa geldi değil mi Hacı Usta?
Abi zehirini aldım.
Zehir gitti, şifa geldi.
Zehri gitti abi. Şöyle bir ısıtalım abi ufaktan.
Evet. Hacı Ustacığım, ellerine sağlık.
Sağ olun abi. Ayaklarınıza sağlık. Gel abi, sonra bir ucunu da batıralım.
Of.
Ucunu da böyle batıralım abi şimdi. Şu yağla.
İşte olmazsa olmazımız Ekmek banma.
Sosunu.
Evet. Adana'da da ekmek banmayı buldum. Hacı Ustam, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sağ olun.